Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kanalımın ilk videosunu çekeceğim ve onun için A yüz bire geldim. A yüz birden birkaç parça e, videomuzun dediğim de ilk challenge videomuzun e, videosunu çekeceğiz bugün.
Ben de
Bunları da e, sizlerle paylaşacağım zaten. Ve e, bununla ilgili e, meyve suyu bir şeyler alacağım. E, bu yarışmayı da akşamleyin başlatacağım.
anne.
Heyecanlıyım, konuşamayacağım ama e, hemen videomuzu başlatalım ve içeri girelim. Hemen malzemelerimizi alalım. Heyecanla.
Ben
Kızımla geldim tabii ki bu arada. Evet. Ambulans var. Öncelikle hastamız var.
anne.
Allah şifa versin inşallah.
Bakma.
Amin.
Ben açarım anne. Anne açamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Girdik.
Anne.
Önce sepet almamız gerekiyor. Sizler heyecanlı mısınız bilmiyorum ama ben çok heyecanlıyım. Evet.
Ben ne yaparım?
Pınar direktman zaten iki önce abur cuburlara gidiyor arkadaşlar. Onu durduramıyorum bu yönden yana.
Tut.
Tamam, hadi gelelim.
Bir tane alalım. Anne bak.
Meyve suları buradaydı. Evet. Şimdi dedim ya, challenge videomuzun e, videomuzun ilk meyve suları, yani tatlı tuzu, bunları ayırt edebileceğiz.
Anne anne gel. Sen gelsene. Sen gel.
Evet. Şöyle fanta alalım.
Şöyle ama bir tane ben mesleği buldum.
Ee,
Anne ben şöyle mesleği buldum.
meyve suyu bu şekilde almayalım Pınar'cığım.
Tamam.
Bu şekilde olmasın.
Bu, bu meyve.
Şöyle ha, limonata da var arkadaşlar. Limonata da şöyle alabiliriz. Evet.
Kakao tarama.
Kakaolu süt. Kakaolu sütü çocuklar için özellikle yapalım.
Evet.
Bunlar bana fırsat bırakmaz zaten.
Pipet, pipeti, pipet, pipeti koyalım.
Bence bir tane soğuk kahve alalım.
Soğuk kahve de evet, mantıklı Duygucuğum. Tebrik ederim.
Bu, bu. Çocuk bir.
Bak şurada karışık meyve galiba.
Bir dakika.
Başka.
Oo, o baya bir zorlayacak bizi. Ama iyi de hep tatlı mı var? Acı da bir şeyler koymamız lazım. Şalgam. Ee, yani mesela şöyle şunu alalım mı Duygu?
Bence alalım.
Bu arada kameramanımız da Duygu. Duygu Buyruk. Arkadaşlar. Emeğine sağlık diyorum Duygu'muzun da. Emeği büyük yani. Zamanla onu da tanıyacaksınız tabii ki. Evet. Şöyle aldım. Fanta aldım. Ee, kola alalım Duygucuğum. Kola. Mesela şişe kola var mı? İyisinden olsa olur. Çünkü şimdi bunlar bir mineral, A yüz birin herhalde kendi markası. Bunun pek tadını anlamayabiliriz.
Kutu kola da olabilir.
Kutu kola da olabilir. Doğru söylüyorsun. Ay, kutu kolayı şey yaptım hani o kağıdın içinde o kutu kola hani şey olmasın diye.
Mesela bir tane de ice de alabilirsin. Şöyle ice'lerimize.
Evet, hangisinden alalım?
Şeftali kolay.
Ağzımızın tadını. <laughs> Ağzımız limon alalım değil mi?
Limon al.
Şu limon mu oluyor?
Evet.
Aynen bu limon. Evet arkadaşlar, limonumuzu aldık. Kakao sütü aldık. Bir tane de poyrazımızı almamız gerekiyor. Kakao sütü nereden aldık bunlar? Evet.
Anne, anne. Anne ben bir şey buldum. Dondurma ne?
Evet.
Dondurma ne var?
Tatlı tuzlu olarak da şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ben.
Şu smoothie'ler de çok zorlayıcı oluyor.
Evet, zorlayıcı lazım bize. Şu değil mi?
Evet.
Peki bunlar altın mı satılıyor peki? Şöyle tek tek alamaz mıyız yani bunlardan? Mesela şu havuç.
Anne, anne.
Bu iyi değil mi?
Olabilir.
Dondurmayı mı anne?
Aynen, havucu da zor tanırız.
Anne dondurma alabilir miyim?
Kefir. Bir tane kefir.
Kefir nerede?
Şurada.
Anne.
Oo. <laughs> Yarışmayı tabii ki Duygu'yla yapacağız ya.
İçerim ben anne.
<laughs>
Anne ben köpüğü içerim.
Tamam anneciğim.
Anne burada bana bir şey buldum.
Tamam. Evet, tatlı tuzlu olarak da şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
Bana burcu.
Ee,
Bunu bana vuruyor.
tatlı tuzlu olarak da şöyle alacağım. Bir tane diyorum böyle bu şekilde e,
Anne.
Duygucuğum konuşabilirsin. Bunu bırakalım. Arkadaşlar bir de bugün videonun yeni günü ya. Hem heyecanlıyım hem de kafam karışıyor. Duygu beni oradan uyanıyor. Böyle yapıyor. Daha çok kafam karışıyor.
Şimdi biz içecek challenge çekeceğiz ya.
Evet.
O yüzden tatlı şu anda yani katı bir yemek olmaz.
Canım çekti herhalde ondan.
<laughs>
<laughs> Gazoz mu alalım?
Hayır, daha şey farklı bir tatlar yok mu ya?
Soda.
Anne.
Tek
Şöyle bir gezinelim
Anne,
soda mı?
mesela şalgamların ufak boyu olanlardan da alalım.
anne. Anne. Anne, anne.
Şu arka tarafa da bakalım.
Tamam bakalım.
Bak şuna. Ben gelmiyor.
Bu A yüz birlerde şey herhalde biraz kısıtlı.
Evet. Pardon, şalgamınız var mı acaba ufak şişe? Ben yok mu? Büyük mü var? Onu peki bardağa koysak olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı?
Marketten alırız onu.
Tamam, süper. Evet arkadaşlar. Şimdi değişik tatlar arıyorum. Değişik farklar arıyorum arkadaşlar ben. Şimdi hep, hep tatlı aldık. Biraz da diyorum acı bir şeyler almak lazım.
Dondurmayı mı?
Hayır, bu mevsimde dondurma olmaz anneciğim.
Biz A yüz birde fazla bulamayacağız herhalde. Değişik bir tatlar. Bir de marketlere, diğer marketlere de bir bakalım.
Olabilir. Şalgam büyük varmış, küçük yokmuş.
Anne ben dondurma alıyorum.
Anne.
Evet. YouTube'a koyuyoruz biz de.
Ben de annem arıyorum.
Benim öyle. Hadi gel. Evet arkadaşlar. Ben sodayı da denemek istiyorum.
Olabilir.
Çünkü zamanla ağzımızın tadı bu tatlardan, tuzlardan karışacağı için e, sodayı zor anlayabiliriz de yani.
Anne. Anne benim istediğimi al.
Çilekli soda olabilir. Ben çilekli sodayı çok seviyorum mesela.
Olabilir ama ta- tekli satılmıyor herhalde.
İstediğimi kime
Soralım bir.
Pardon. Tekli sodalarda satılmıyor mu sizde? Altılı mı? Nerede bulabilirim onu? Tamam.
Gel anne.
<laughs> Arkadaşlar kimse evet çekinmek istemez.
Gel anne ben sana. Kalmamış maalesef.
Ka- tamam. Evet. Şimdiki. Gazoz aldık mı biz? Şöyle gazoz alsak olur mu peki?
Olur.
Şöyle gazoz alalım bir tane.
Marketten de daha değişik bir tatlar da bakarız.
Tamamdır. Buradan alacaklarım bu kadar.
Şunlardan da deneyebiliriz aslında. Bak şunlar denemediğimiz şeyler.
Neydi? Isırgan otu gibi gördüm ben bunu ama.
Limonu, limon nane.
Limon nane. Ee, şimdi limonata aldık biz.
Hayır işte onu demiyorum. Yani daha bak burada, buradakiler gibi daha değişik tatlar.
Daha değişik. Tamam. Olabilir. Bunu da deneyelim. Olabilir. Tamam, bu kadar. Şimdi kızımı bulma zamanı. Kızım hangi delikte acaba?
O nerede Hakikat? <laughs> Pınar'cığım.
Pınar'cığım.
Pınar tam bir abur cubur canavarı olduğu için <laughs> abur cubur bölümünde.
Anne karnım ağrıyor.
Oy kıyamam sana. Hadi bir şey alabilirsin. Hadi al bakalım.
Anne sen ben bu orada bir şey gördüm. Şifalı otlar gördüm.
Şifalı otlar. Tamam hadi bakalım.
Pınar bizi koşturtuyor.
Bak burada işte.
Al bir tane.
Buraydı.
Şundan mı? Sana el salı.
Evet, bunlar şifalı otlar.
Hı hı, şifalı otlar arkadaşlar. Hadi gel bakalım.
Esa!
Hadi gel bakalım kasaya gidelim. Şimdi ödevimizi yapacağız.
Anne karnım çok ağrıyor gerçekten.
Şu, şuna ne dersin?
Onu dedim işte ama tekli satılmıyor.
Neymiş?
Smoothie o çok hani katı ve şey farklıdır, tadı da farklıdır.
Şöyle açsak alsak olmazdı değil mi?
Anne şu an.
Bayan dedi ama smoothie'ler var dedi, tekli dedi.
Anne şu an bulmuştu galiba.
Şöyle yapalım o zaman.
Anne burası şey dedi.
Biz alalım, olmazsa altını koyarız yerine.
Yani.
Şöyle yapalım. Smoothie neymiş? Çilekli ve muzlu. Bu çok zor olur ya elma.
Bunu işte tatmadığım bir tat zorlu olmalı.
Gerçekten gerçekten tatmadım bir tat ama o benim.
O
Ayran mı koysak bu kadar, çünkü midemiz hani tatlıyı tuzlu hepsini karıştıracak ya.
Ayranın şeklinden de çabuk anlaşılır.
Çabuk anlaşılır, doğru söylüyorsun. Evet.
Anne karnım çok ağrıyor.
Tamam.
Videoyu kapatalım.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz. Çünkü ödemeye geçiyoruz. Kanalımda görüşmek dileğiyle. Heyecanla bekliyorum yarışmayı. Evet.